Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, muhterem Müslümanlar, Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bir hadis dersinde de bizleri buluşturan Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Rabbimiz meclisimizi mübarek ve müteyemmen eylesin. En güzel olanını en güzele teslim edebilmek, ona verebilmek, onun için yapabilmek, en temizini, en güzelini, en üstününü, en faziletlisini, her şeyin, her şeyin öyle kardeşlerim. Kulluğun en temizini, en güzelini, en faziletlisini ona verebilmek. İşte bu kulluğun zirvesidir kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakı bu idi. Her şeyin en üstününü seçer ve onu Allah yolunda harcar. En üstününü Rabbime layıktır deyip kenara koyabilmek. Mesele budur. Bugünkü okuyacağımız hadis-i şerif bununla alakalı. Resulullah Efendimiz bize çok güzel şeyler beyan edecek. Her ders birbirinden güzel. Alabilmek, kalbi açabilmek, basiret gözüyle bakabilmek, kabul kulağıyla dinleyebilmek, mesele budur. Rabbimiz tesirini halk eylesin. Dersimize başlıyoruz. El hadithul aşiru, 10. hadisi şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh. Kâle, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, İnna Allah teala tayyibun la yakbelu illa tayyiben ve inna Allah emara'l mu'minine bima emara bihil murselin. Fekâle teala, Estaizu billah. Ya eyyuhel rusulu kulü minet tayyibati ve'amelu saliha. Ve kâle teala, Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kulü min tayyibati ma razaknakum. Thumma zekera racule yutilu sefer eş'ase agbera yemuddu yedeyhi ile semai ya Rabbi ya Rabbi ve mat'amuhu haram ve meşrabuhu haram ve melbesuhu haram ve guzziye bil haram fe enna yustecabu lidhalik. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ravahu Müslim.
Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şerifte Ebu Hureyre Efendimiz şöyle buyurdu. Kâle Resulullah. Allah Resulü şöyle buyurdular sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allâhe Teala, şüphesiz Mevla Teala Hazretleri tayyibun, en temizdir, tertemizdir. Yani Allahu Teala Hazretleri noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıftır. Yani Allahu Teala Hazretlerine iyilikler, güzellikler, hüsünler, cemaller, kemaller mahsustur. Ona aittir. Ama tüm kötülükler, şerler, kubuhler, zevaller, noksanlıklar da Mevla'dan münezzehtir. Ona ait değildir. Mevla Teala Hazretleri zatıyla kaim, en güzeli, en temizi ve tertemiz olandır Yüce Rabbimiz. İşte o tayyiptir. La yakbelu, kabul etmez, illa tayyiben. O güzel olduğu için, en güzel olduğu için kendisi de en güzelini kabul eder. En iyisini kabul eder. Yani kulun söz, davranış ve harcamalarının ancak temiz olanını ondan kabul eder. Haram karışmayanını, helal olanını, en temizini kulundan kabul eder. Söz, davranış ve harcamalar diye üçe ayırdık. Bakınız. Sözün en güzelini, latif, zarif olanını, kibar olanını, konuşurken güzel konuşuyor. Bir kul konuşurken ne güzel konuşuyor. Estağfirullah. Ve citenibu kavle zur. Kötü sözden sakınınız Mevla buyurur. Estağfirullah. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu. Ona güzel söz ulaşır, yükselir. En güzeli. Konuşurken tatlı dilli. Zaten tatlı dilli olmak, güzel sözlü olmak, fasahat ve belagat yapmak, kibar konuşmak sünnetlerdendir. Kibar konuşmak, kırıcı olmamak, kötü sözlü olmamak, zehir dilli olmamak, iğneleyici olmamak lazım. Dilimize dikkat etmeliyiz. Allah konuşmaların güzel olanını kabul eder. En güzelini kabul eder. Davranışların en güzelini kabul eder. Estağfirullah. Vel amelu salihu yerfa'uh. İşte güzel amel ona yükselir.
Ona uruc eder. Onun huzuruna kabul edilir. Kulun en güzel davranışları. Oturmasını biliyor, kalkmasını biliyor. Şahsiyetli, karakterli, kişiliği oturmuş, kemalata kavuşmuş. Ne kadar güzel. Kul gayret edecek. Elinden geleni yapacak. Nefsini terbiye edecek. Unutmayalım. Bu nefis bu bedende olduğu müddetçe, nefis terbiyesi yapılmadığı müddetçe, tarikat ve tasavvufla yoğrulmadığı müddetçe kötü sözler, kötü davranışlar muhakkak kuldan sadır olacaktır. Mevlamızın emri, bana nefsle gelmeyiniz. Çünkü nefiste kötü huylar benim yanıma layık değildir. Zira Mevlamız ütruk nefseke ve teale, nefsini terk et ve bana öyle gel. Büyükler şöyle bir misal getirir. Nefsini terbiye etmeyenin hali üzerinde laşe taşıyan bir adamın haline benzer. Kokar. Sağa döner kokar, sola döner kokar. Çünkü üzerinde necaset var. Kötü. Kötü koku sadır olacaktır. İşte güzel söz, güzel davranış. Ancak bu nefsi terbiye etmekle mümkündür kardeşlerimiz. Bir de harcamaların en güzelini Allah'a sunmak. İnfak ediliyor. Evet. Allah yolunda harcanıyor. Bu helal olacak. Tayyip olacak. Zira Allah tayyiptir. Ancak tayyip olanı, en güzelini kabul edecektir. Zira Mevlamız وَلَا تَيَمَّمُوا الْخَب۪يثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَا تَيَمَّمُوا, niyetlenmeyin el habise, kötü olanı vermeye niyetlenmeyin minhu tunfikune, verdiğiniz şeylerden. Dikkat! Haramla tasadduk olmaz. Haram kazançla elde edileni Allah yolunda vermek kabul değildir. Böyle bir şey Allah asla kabul etmez. Zira Abdullah İbni Abbas'tan rivayet ediliyor radıyallahu anh. Her kim haram mal kazanır da onu tasadduk ederse ondan asla kabul edilmez. Keza Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet ediliyor. Haram mal kazanıp onu infak etse kabul olunmayacağı gibi günahı da boynuna vebaldir. Boynunun borcudur. Cezasını çekecektir. Aynı şekilde Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh'den rivayet ediliyor. Her kim Allah'a itaatte haram para harcarsa bu neye benzer bilir misiniz?
İdrar ile, çok özür diliyorum, idrar ile elbisesini temizleyen bir adamın haline benzer. Ve innallâhe, yine Mevla Teala Hazretleri emara, emretmiştir. El müminine, müminlere emretmiştir. Bima emara bihil murselin. Peygamberlerine emrettiği şeyin aynısını kendisine inananlara da emretmiştir. Fekale ve demiştir. Estağfirullah. Ya eyyuher rusul. Ey peygamberler. Kulu, yiyiniz. Minet tayyibati. En temiz olanından yiyiniz. Ve amelu saliha. Ve salih amel işleyiniz. Bu peygamberlere bir emirdir. Peygamberlere Rabbimizin ilahi bir emridir. En temizini yiyin ve güzel amellerde bulunun. Hoşnut edici, memnun edici amellerde, razı olunucu amellerle meşgul olunuz. Ve kâle Teala, yine Mevlamız, ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, külü, yiyiniz, min tayyibâti mâ razaknâkum. Size rızık olarak verdiklerimizden en temiz olanından yiyiniz. Yani bir kul haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım dememeli. Kazancın nereden geldiğine bir bakmalı. Buna faiz karışıyor mu? Bu alışverişimde faiz var mı? Özellikle bu dönemde kardeşlerim. Alışverişin birçoğuna haram karıştığı çağdan geçiyoruz. İyi dikkat edelim, soralım, soruşturalım. Mutlaka dini bir danışmanımız olsun. Rehberimiz de en başta bir hocamız olsun kayıtlı olan. Vallahi şu amelimiz bile bizi ahirete kurtarır. Dine değer verdiğinin işaretidir. İnsanın rehberinde en başta hocasının olması. Soralım. Ne alışverişler çıktı şimdi? Aman Allah'ım. İnternet üzerinden ne alışverişler? Banka aracılığıyla ne alışverişler? Caiz midir? Değil midir? Soralım. Bu ayet, yani bu hadis-i şerif aslında bizi en temiz olanına götürecek. Mevlamız en temiz olanından yiyiniz diyor. Midenize, kursağınıza haram asla girmesin. Kazancınıza dikkat ediniz. Kazancınıza dikkat ediniz. En hayırlı kazanç alın teridir. En hayırlı kazanç ticaretle elde edilen kazanç. Bugün bir gençlik geliyor, üzülerek söylüyorum. Yatarak zengin olayım.
El ense edeyim, hiç zorluk çekmeyeyim, terlemeyeyim ama sabah bir kalkayım, zengin olayım. Böyle bir güruh geliyor, böyle bir gençlik geliyor. Çok dikkat edelim. Evlatlarımıza çok dikkat edelim. Eşlerimize çok dikkat edelim. Kazancımıza çok dikkat edelim. Ey hanımefendiler, beyefendilerinize sorunuz. Bunu nereden kazandın? Soralım, soralım. En hayırlı hanım işte bu hanımdır. Her şeyi yemiyor, her şeyi içmiyor, soruyor, soruşturuyor. Kursağına haram sokmamak için elinden geleni yapıyor ve aynı şekilde aile bireylerine de haram yedirmeyen bir baba en hayırlı bir babadır. Çocuklarına, midelerine helal lokma götüren, evine helal lokma götüren bir baba en hayırlı babadır. Çok dikkat edelim kardeşlerim. Sümme sonra zekara aleyhissalatü vesselam Efendimiz zikretti. Er-racüle bir adamı zikretti. Bakınız bir misal getiriyor burada bu hadis-i şerifte. Yutilu. Bu adam uzatıyordu es-sefara, seferi uzatan bir adam. Devamlı seferde yani. Eş'ate, saçı sakalı karışmış birbirine. Eğbera, bedeni tozlanmış. Yani üzerinde sefer alameti var. Devamlı seferde bu adam. Sonra yemüttü yedeyhi. Ellerini uzatmış, böyle ellerini kaldırmış. İle semai, semaya doğru. Ya Rabbi ya Rabbi diyor. Bu adam Allah'tan bir şey istiyor belli ki. Efendimiz bir adamın örneğini ortaya koymuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi ya Rabbi diyor. Lakin ve mat'amuhu haramun. O adamın yediği haram. Ve meşrabuhu haramun. O adamın içtiği haram. Ve melbesuhu haramun. O adamın giydiği haram. Ve guzziye bil haram. Bu adam geçmişten geleceğe, şimdiye kadar hep haramla beslenmiş. Aman Allah'ım ne kötü. Fe enna yustecabu lizalik. Bunun duası nasıl kabul edilsin? Bu adamın duası nasıl kabul edilsin? Yediği haram, içtiği haram, kursağına haram girmiş, giydiği haram, elini kaldırmış ya Rabbi ya Rabbi diyor. Bu adam Rabbisine hangi yüzle ya Rabbi ya Rabbi diyor? Bunun duası nasıl kabul edilir? Çok güzel bir örnekle burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yiyeceklerimizin, içeceklerimizin temiz olmasını bizlere tavsiye ediyor. Rabbimiz de estağfirullah kulü min tayyibati ma razaknakum. Size rızık olarak verdiklerimizden temiz olanından yiyiniz. Kardeşlerim, beden ve akla zarar veren şeyleri yemek kesinlikle haramdır.
Bunun aksine en temizinden, en helalinden yemekse Allah Celle Celaluhu'yu hoşnut ve memnun edecektir. Cenab-ı Hak onu hoşnut edecek ve memnun edecek amellerle hayatımızı donatsın. Amin. Kardeşlerim, vaktiyle Musa Aleyhisselam bir adama uğradı. Baktı ki ayakta ellerini kaldırmış, Rabbisine dua ediyor, yalvarıyor. Merak etti. Onun halini, durumunu merak etti ve Rabbimize sordu. Ya Rabbi, bu kulunun duasını kabul edecek misin? Diye sordu. Mevlamız cevaben dedi ki ya Musa, o kendisini yıpratsa da, ağlasa da sızlasa da, elleri arşa da ulaşsa ben onun duasını kabul etmeyeceğim. Neden ya Rabbi? Çünkü yediği haram, içtiği haram, oturduğu haram buyurdu. Onun için kardeşlerim, Rabbimiz bedenimizde haram olduğu müddetçe bizden duaları kabul etmeyecektir. Rabbimiz hepimizi haramlardan halas eylesin. Amin. Yine bir keresinde Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gelerek ya Resulallah, bana dua eder misin? Duası kabul edilen kullardan olayım. Dua istiyor. Duası kabul edilen bir kul olmak için Allah Resulü'nden dua istiyor Sa'd bin Ebi Vakkas. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Yemeğini temiz yap. Temiz ye. Helalinden ye. Duan kesin kabul edilir. Muhammed'in hayatı sallallahu aleyhi ve sellem kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki şüphesiz kul haram lokmayı karnına koyduğu müddetçe Allah ondan 40 gün kabul etmeyecektir. Herhangi bir kulun eti haramdan meydana gelirse cehennem ateşi ona daha layıktır buyurdu. Bedende haram olduğu müddetçe 40 gün ibadetlerden lezzet alınmaz ve dualar kabul edilmez. Peki kardeşlerim, günahkar kulla itaatkar kulun duası arasında bir fark var mıdır? Şüphesiz vardır. Şüphesiz vardır. Günahkar kul, tabi bedeninde haram olmadığı müddetçe, günahkar kul elini kaldırdığında Mevlamız buyur, buyur, buyur der. Ama itaatkar kul elini kaldırdığında buyur der sadece. Neden diye sordu Musa Aleyhisselam. Neden günahkarın duasına 3 kere buyur dedin ya Rabbi deyince Mevlamız o çünkü benim keremime tam itimat etti. Öbürü ise ameline güvendi dedi. Onun için kardeşlerim, dua konusunda duam neden kabul edilmiyor? Neden ben böyleyim, isteğim yerine gelmiyor? İşte bu hadis-i şerif bize bunu açıkça beyan etmiştir. Allah temizdir, ancak temiz olanı kabul eder. Peygamberlere emrettiğini bize de emretmiştir. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram olanın duası nasıl kabul edilsin? İşte hadisi şerif. Peki ya Allah dostları bu konuda bizlere nasıl öğüt verirler? Bakınız. Şöyle düşünür ve şöyle derler. Senin huzuruna gelmeye layık değilim. Senden bir şey istemeye yüzüm de yok. Ama gidecek kapım da yok ya Rabbi derler. İşte böyle nazlı kulların duası da muhakkak kabul edilir. Allah'ım şimdiye kadar yapmış olduğumuz ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Dua konusunda acele etmeyin. Belki de o duanın bir yeri, zamanı vardır. Ya dünyada kabul edilir ya da çok dua edelim ki o dualar ahirette bize sermaye olarak geri dönecektir. Rabbimiz bizden razı ve memnun olsun. Amellerimizi makbul eylesin. Temiz olanı seçip temiz olanı Allah'a sunabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.